Değerli basın mensupları, e, kıymetli jüri üyeleri, hepinizi şahsım ve Dicle Kalkınma Ajansı adına saygıyla selamlıyorum. E, bugün burada Siirt'in Foto Safari etkinliği için bir arada bulunuyoruz. E, Dicle Kalkınma Ajansı, Siirt'in de içinde bulunduğu T R C üç bölgesinde e, paydaşlarıyla birlikte bölgenin özgünlüğünü, önceliğini, potansiyelini ortaya çıkaracak araştırmalar yapar, çalışmalar yapar. Bunları projeye dönüştürür. Yine paydaşlarıyla birlikte teknik ve mali destekler sağlayarak realize etmeye ve e, bir yatırıma dönüştürmeye çalışır. Bölge kalkınmasına e, katkı sunmaya çabalamaktadır. E, aslında bölgemizin e, bu T R C üç bölgesinde öncelediğimiz konuları birisi tarım, tarımsal ürünlerde yerel ürünlerin katma değeri artışı, aynı zamanda turizm konusu. Turizm konusunda da biz aslında G A P İdaresi, İpek Yolu Kalkınma Ajansı İdare, e, Dicle Kalkınma Ajansı olarak Mezopotamya'nın tanıtımı ve markalaşması sonuç odaklı programını e, düzenledik. Bu program kapsamında üç e, ajans ve Kalkınma İdaresi Mezopotamya temalı festivallerin geliştirilmesi, Mezopotamya destinasyonunun tanıtılması, işte film sektörüyle işbirliği gibi çalışmalar yaparak e, Mezopotamya hikayesini oluşturmaya ve Mezopotamya'nın topyekün tanıtılmasını e, çalışmaktadır. Ayrıca bu ayın sonuna doğru muhtemelen ayın yirmi yedisinde e, bütün bu dokuz ili kapsayan bir Mezopotamya konulu bir e, bakanlarımızın katıldığı, katılımıyla bir lansman düzenlenecek. Foto Safari etkinliği de aslında e, Dicle Kalkınma Ajansı olarak bu Mezopotamya markasının tanıtılmasına yönelik olarak bir materyallerin hazırlanmasına yönelik olarak bir altlık oluşturan bir etkinlik. Ee, biz de Sayın Valimizin öncülüğünde ve diğer kurumlarımızın e, destekleriyle ortaya çıkarılan bu etkinlikte e, Dicle Kalkınma Ajansı olarak yer almak istedik. E, bu Foto Safari etkinliği sonucunda bir ödül töreni düzenlenecek burada. Biz de e, Sayın Valimizin vesilesiyle bu güzel organizasyonunda e, bir arada bulunmaktan çok memnuniyet duyuyoruz. Ayrıca artık ulusal ve uluslararası anlamında Siirt'imizin çok güzel bir değeri olan Coşkun e, Aral abimiz de teveccüh ettiler. E, bu etkinliğe katıldılar, e, öncülük ettiler. Onlara da teşekkür ediyorum. E, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı olmasını diliyorum etkinliğimizin. E, saygılarımı sunuyorum.